İkinci bölümünde buraya girmiştik hatırlarsanız. Madende. O videoyu da izleyebilirsiniz kanalıma girip. Bakın öyle oynuyorduk biz aşağı ve kömür bulmuştuk. Hemen şu kömürleri kazalım. Bu arada ben bunları kırmayı unutuyordum. Arkadaşlar ya da bıraksam mıydım? Mesela meşale koyayım. Koydum. Kırmaya devam edelim. Hemen. Arkadaşlar ben kırarken siz de abone olup like atıp sonra bildirimleri de açabilir misiniz? Bildirimleri açarsanız videolarımdan ilk haberdar olan sizler olabilirsiniz. Hemen gene bir kömür bulduk. Daha ne kadar kömür bulacağız çok merak ediyorum. Kaç kömürümüz oldu bakalım hemen. 25. Ben bunu bir siteke tamamlayacağım. Herhalde. Arkadaşlar az önce ışıkları biraz açtım. O yüzden biraz durmuştu video. Hemen böyle kırmaya devam edelim. Arkadaşlar bu kömürler bitmeyecek. Biz 5 saattir kömür kazıyoruz. Kaç kömür oldu? 41. Yeter mi? Bence yeter bu kadar. 5 saattir kömür kazıyoruz çünkü. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Ben bu yan taraf kırmayı unutmuşum. Neyse. Kırmaya devam edelim. Demir! Demir! Vallahi demir. Hem de 2 tane. Hadi bir tane daha çıksın. Yes! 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 Bu maden amma bereketli çıktı. Bu maden amma da bereketli çıktı.
Arkadaşlar yalnız yorumlardan bir şey yazmak istiyorsanız bazen YouTube sesler, ince seslerden dolayı mesela bazılarını küçük kat sanıyor. Aslında ben biraz büyüğüm ama YouTube öyle sanıyor. 10 yaşından düşükse yorumları kapatıyor YouTube genelde. Çok yaklaştırıyor. Arkadaşlar kazma kırıldı. Buraya da kıralım. Bakın şimdi bunu koyalım. Bakın eşyalarımız şunlar ve şunlar. Ama taşımız oldu ama. Hemen yapalım. Çekenle algılıyor. Nasıl yapılıyor diye. Heh, iki çubuk. Acaba bunlardan da yapılıyor mu? Yok. Yapılmıyormuş. Bunları koyduk. Bunu da yaptık. Yalnız arkadaşlar şimdi aklıma geldi. Bundan bir tane daha çubuk yapalım. Belki bir daha şey yaparız. Zaman kaybetmeyelim. Bu arada üst taraf topraklık. Birazdan çıkacağız. Çok az kaldı. Hemen böyle kırmaya devam edelim. Evet, Bedrock'a geldik. Katman kayası, Bedrock, ona kaya. Neyse artık bu ya. Hepsi de oluyor zaten. Ben kendimi hapse attım şimdi. Zaten de düştüm hapse. Ya arkadaşlar tabii ki de düşmedim yani ya. Ay. Arkadaşlar etrafı kazmaya devam edelim. Belki altın, demir falan çıkar. Gene kömür. Bıktık artık bu kömürlerden. Kırmaya devam edelim. Şöyle biraz yukarıdan kıralım. Uzun uzun gideceğiz şimdi.
Arkadaşlar demir, hakikaten de demir. İyi ki böyle yapmışım arkadaşlar. Of, bir de bir sürü demir var. Kaç tane, oha. Çok fazla. Bu ne? Dünyanın en bereketli madeni. <laughs> Minecraft'ın en bereketli madeni. Gerçekten. Hemen çıkalım buradan. Bu kadar yetti bize. 50'ye tuttum da yanlışlıkla. Hemen bura mıydı yerimiz? Bakalım. Nereden çıkıyoruz? Kilitli kaldım burada. Buradan. Tamam. Önce blokları alalım. Tüm blokları. Başka şu blok. Şu blok. Şu blok. Arkadaşlar envanterimde 5 milyon tane blok varmış. Hemen çıkalım. Tabii ki de bunları kullanmayacağım. Daha yeni fark ettim. Kapatalım. Zombiler alttan çıkmasın. En sonunda bir blokluk boşluk bırakacağım. Zaten hiç kimse... Ay ben niye taş kullanıyorum? Neyse. Bunları da etrafa koyalım. Bunlar zaten gerekmiyor. Çok gereksizler. Şu meşaleyi... Hayır. Geç, geldi geldi geldi. Dur, koyalım koyalım. Koyalım koyalım. Koyalım koyalım koyalım. Ve şu an şunlarla çıkarız. Aynen kesin çıkarız. Mikrofon var. Aa, yünümüz varmış. Günle çıkalım. Bence. Hemen bunları da koyalım. Bir son bir blok kaldığında burayı kapatacağım. Şu oldu. Kapattım. Burayı da kapattım. Şöyle zaten bir bloktan hiç kimse, neyse koydum artık. Yanlışlıkla ama. Oh be. Tövbe tövbe. Havada uçan ada ilk defa görüyorum. Ben önceki bölümde belki görmüşümdür ama.
Arkadaşlar aa! Ölüyordum. Kaçın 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 kaç. Kaç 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 kaç. 1,5, 3, 2,5 kal, 2,5 kal. Acilen bizim yemek almamız gerek. Acilen acilen. Çok uzun sürdü arkadaşlar bu video. Şimdi çok az bir sürelik bir şey yapacağım ben. Barınak yapacağım. Peki. Şimdi barınağımız için ya da şimdiden fırınımız hazır olsun. Önceki videoda kolay yapalım. Yani kolay oynayalım. Hemen barınağımızı yapalım. Arkadaşlar hala abone olup like atmadıysanız unutmayın. Hemen böyle kapatalım. Heh.
Hey, sen hala like atmadın mı? Like at, abone ol, bildirimleri aç. O zaman iyi seyirler.
Şöyle. Arkadaşlar buradan biri girebilir mi? Bence giremez ama ben de buraya tuzak kapısı. Tuzak kapısı nasıl yapılıyordu? Bir dakika bakalım. Şimdi arkadaşlar direkt çit koyalım. Bu mu daha az? Bu. Bunu kullanacağım. Bunu koydum. Evet. Hiç kimse artık bize saldırdı zaten. Güvendeyiz. Alın istersen altımı da kırdım. Daha ne istiyorsunuz? Ve bu videonun sonuna geliyoruz. Ve arkadaşlar abone olup like atın ve görüşürüz.